Değerli kardeşlerim, Cuma gününün rahmeti, mağfireti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbimizin bizlere lütfettiği nimetler içerisinde en önemlilerinden birisi de zaman nimetidir. Zaman nimeti içerisinde de birbirinden daha müstesna, daha faziletli dilimler vardır ki, bugün o günlerden birisi olan Cuma günüdür. Cuma gününün fazileti ile ilgili olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Cuma gününde öyle bir an vardır ki şayet bir Müslüman kul namaz kılarken o ana rastlar da Allah'tan bir şey isterse Allah ona dilediğini mutlaka verir. Rabbim bu mübarek günde icabet saatinde yapacağımız dualarımızı, niyazlarımızı, istiğfarlarımızı, ibadetlerimizi katında makbul eylesin inşallah. Cuma gününün rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.